Hemen o tarafa bir daha gidelim. Şimdi buradaki portaldan çıkacağım. Hemen orada şak diye belireceğim böyle. Bak bu şekil. <laughs> Selamlar. Bugün dümenci oynayacağım. Bu ne zaman aldığımı bilmediğim bir tane kostümle beraber. Sanırsam Battle Pass kostümü. Build olarak klasik bir build'im var. Vergaz'ı aldım. Kafama göre aldım bunu, öyle herhangi bir amacı yok. Tamamlanan her jeneratör başına mücadelenin geri kalan kısmında yüzde altı eylem hızı kazanıyorum. Şu eylem hızı dedim de kaldırma bırakma falan onlar işte. Hepsini tek tek okumamak için eylem hızı diyorum. İkinci perk hayvani güç. Paletleri, duvarları ve jeneratörleri yüzde yirmi daha hızlı yok ediyorum. Üçüncü perk saklanacak yer yok. Bir jeneratöre hasar verdiğimde yirmi dört metre mesafedeki bütün kurbanların haresi beş saniye boyunca bana gözüküyor. Dördüncü perk de gerilim dalgalanması. Bir kurbanı normal saldırımla yere düşürdüğümde otuz iki metre içindeki tüm jeneratörler patlıyor ve anında yüzde sekiz ilerleme kaybediyor. İlk eklenti bekleme saati. Ana etkinlik sırasında atılan her bıçak darbesi etkinlik süresini sıfır virgül dört saniye arttırıyor. İkinci eklenti ezgili cinayet. Dolap içindeyken bıçakları yeniden doldurma hızını yüzde yirmi beş arttırıyor. Dümenciyi bu şekilde oynuyorum ben. Ama çok değişkenlik gösterdiği için o kadar kafaya takmıyorum. Bu arada videolarımı falan beğeniyorsanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Neyse, maça girince devam ederiz. Springwood. Yok, almayayım ben. Pembe saçımla ben buralara gelmeyi hak etmedim. Tamam mı? Öncelikle şurayı bir kıralım. Şurayı. Sonra karşı tarafı da kıralım. Evet, neredesiniz? Pat. Biri burada, biri burada. Kaldır o kıçını. Neyse şuraya bir vuralım. Ne yapıyorsun sen? Tamam, böyle tek tek attım da. Gel hocam, sen senle biraz dönelim biz burada. Ne oldu? Ha, dönmeye devam mı burada? Vay vay hocam benim ya. Oğlum bu karakter güçlü ya. Vallahi seviyorum dümenciyi. Kreigo'ya. Şimdi bunlar nereye gitmiş olabilir? yirmi yedi bıçağım var. Yeter, birini düşürmeye yeter herhalde. Oo. Hop. Tamam, burada yakaladım onu. Sen devam et hocam. Niye buğun açmışlar? Ben de diyorum niye iz görmüyorum. Şuraya bir tekme atalım. Sonra bir yerlerini görelim.
Hey, sıçıyorum man.
Yani şu adam sizi yok edebilir arkadaşlar. Evet. Bir tane daha hop. Bu karaktere de iyi alıştım ha. Bayağı oynaya oynaya öğrendim karakteri. Eskiden de full bunu oynuyordum. Şu doğru düzgün katil oynamayı bilmediğim zamanlar. Çocuk bu arada ikinci asılışına geçecek. Son anda kurtardı. Geçseydi güzel olurdu. Biz gidelim bir oraya.
Ha, o Dead Hard ne gözünü seveyim. <laughs> Decisive'in olmasın. Güzel. Şu soba, soba dedim lan. Şu sopa R G B olması kimin aklına geldi merak ediyorum. Sadece merak. Öyle ekstra özel bir tarafı yok. Hop hadi bakalım. Yok öyle kanka hadi. Oğlum bunları böyle darlayınca mı oyun zevkli gelmeye başladı ya, ben anlamadım. Leon'u çıkartır mıyım? Çıkartmazsam büyük ihtimal maçı kaybedeceğim. Genelde o şekil oluyor. Biri şuraya gitmişti. Hop. Biri burada bir yerde. Ya en son burada iz vardı, ondan yola çıkarak konuştum da. Bu geriliyor, güzel. Buraya da girelim. Bir daha da buradan çıkalım hop. Bu evin kapısını da bir kıralım. Güzel, bir tane tutturdum. <laughs> Hacı, bana fake atmaya çalışma bir daha. Yani bu saatten sonra artık seni düz de düşürebilirim herhalde. Değil mi hocam? Hop şu şekilde seni de bir düşürelim. Gel. Decisive'im var. Bak bu olmadı. Oğlum döndün dolaştın, niye aynı yerden geldin? Dead Hard'ı var. Atamadı büyük ihtimal. Hop. Bir daha asalım. Hiç problem değil. Ona lan orada bir jeneratör yapıyor. Hayırdır? Gidin buradan. Oo, jeneratör yaptı ya eleman. Hop. Seni çıkartayım ben ya. Ne diyorsun o konu? Oğlum burada dönüyor mu? <laughs> Bilerek kısa vurdum. Bayağı içine girmiştim paletin. Dead Hard atmasına gerek kalmayacaktı ondan dolayı. Ya da dur lan konuşamadım. Elemanlara bakıyordum. Dead Hard atmasına imkan tanımadan palete gitti. Palete güvendi. Vuramayacağımı düşündü. Ondan dolayı öyle yaptım. Buna da bu şekilde bir fake'i verdik. Hop. Oğlum çok iyi gidiyorum lan şu an. Bir tane daha şey yapalım. Bıçak alalım. Hey kral. Devam mı? Hızlı kırarım ki. Şöyle şap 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 şap.
Yok abi, bu karakter çok güçlü ya. Açık alanda affetmiyor. Sahne ışıkları üzerime hemen alayım. Bir vuralım şuna. Nerede kim var öğrenelim. Ya da ilk önce gidelim bir şey alalım. Hayalet alalım kendimize. Ondan sonra bakarız. İkisi de yaralı. Birinin son asılışı. Biri şu taraflara doğru bir yere gitmişti. Aynen. Ustam, şifa mı yapıyorsun? He ustam. Hadi benim çok uğraştırma da bitirelim. Neyse dur seni bir çıkartayım ilk önce. Şimdi oraya doğru gidelim bir. Hayaletim de var. Abi çok rahat. on numara maç abi. Gel şöyle beynine bir tane hop. <laughs> Decisive'in var mı? Decisive'in olmasın ya, bitsin hemen. Vardı atmadı ya da yoktu. İkisinden biri artık hangi seçenek varsa. Oo, burada flash var. Merhaba. Seni de öldürüp bitirelim. Ama güzel bir yerde öldürseydim ya. Neyse. B T S Army man. Damn. Ne normalmiş işte. Kurbanların prestijleri de o kadar yüksek değilmiş. Belki daha iyi kurbanlar gelse beni haşat ederdi, belli olmaz. Onu bir sonraki maçta görüyoruz. İyi bir takım gelirse tabii. Diğer maçtan devam. Aa oğlum bu ne? Oo, kapat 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 falan. <laughs> Ulan bizi burada patlatarlar. Burası hiç iyi olmadı ya. Niye buraya geldi ki? Bir de çubuğum burada ekstra parlıyor. R G B çubuğum. O iyice bir değişik gösteriyor atmosferi. Aha gel gel. Bir tane vuralım şöyle aradan. Geçtiğimi düşünmedi büyük ihtimal. Oo. Abi. Aa, burada da ya Hawkins'i var ya, ben yerle bir edeyim. Niye böyle bir harita var ya? Merhaba. Tamam burada bir şekilde yakaladım da. Yapma. Yapma. Ani deparı mı var senin? Aynen. Kanka değişik değişik hareketler yapma bana. Hiç sevmiyorum böyle gözümün içinde flash tutmasını, biliyor musun? Ben sana böyle tilt hareketler yapamıyorum. Düşüreceğim o paleti. Oo, ver bakalım şunu. Aynen. Abi ben malımı tanırım ya. Vallahi tanırım ben malımı ya. <laughs> Hawkins olması biraz bizi bozacak da yapabilirsem deneyeceğim. Karakteri çünkü bayağı alıştım. Acaba ben benim de main'im bu mu olsa? Şöyle Prestige yüz falan. Ne diyorsunuz hocam? Ben de bunu mu main desem? İlk önce bir dolaptan bir şeyler alalım bir. Hop. Oo, jen ne? İki jeneratör mü bitti? Ne ara bitti lan jeneratörler? Kurtaracak onu. Oo, yukarı çıktı, okey. Ben bir gideyim şuradan. İşlerimi kolaylaştırmam lazım çünkü şu an. Hemen bir tane ver bana hiçlik enerjisi. Ama kurtarmadan gitsem güzel olur onu. Oo, kurtardı.
Oh, <laughs> oğlum fare gibi fırladı ağzına ürün. Maalesef tunnel atmam lazım. Hop gel bakalım. Yaraladığım için şey mi oldu? Ee, onu kendi iyileştiremedi mi? Abi üç jeneratör kalmış yani. Gözünüzü seveyim. Gel bakalım. Ama onu zaten çıkartmak istiyordum. Flash mlash falan tutuyor böyle kendince. Şimdi ben seni nerede yakalarsam yok edebilirim. Gerek kalmadı ki. Beyefendi çok güzel bir şekilde bize bir olanak sağladı. Önünü görmediği için. Şurada bir iz var, bakalım nereye gidiyor. Bıçak kullanmak istiyorum da burada bıçak kullanamıyorum ki ya. Şurada bir jeneratör yapılıyor herhalde bir yerde. Aa, bunu kıralım. Şurada mı yapılıyor? Allah belanı. <laughs> Daha da iyi oldu. Aa merhaba. Gel seni de bir yaralayalım. Tamam sen şimdi oradan devam et. Beni de bir rahat bırak. Aga. Yani sen de bir ayrı bir dersin be. Kimse beni burada şu an alamaz. Basıyorum. Aynen, aynen. <laughs> Abi bu nedir bu kurbanların hali ya? Nereye gittin? O ne lan? Baron mu varmış onda? Yakalarım, kokunu alırım var ya seni böyle. <laughs> Bunlar iyi ağlıyor ya şu an herhalde. Başta iki jeneratörü nasıl yaptılar bilmiyorum. Ama yapmışlar bir şekilde, hiç fark etmedim. En son fark ettim işte, baktım iki jeneratör bitmiş, dedim ne oluyor. Şimdi biri şöyle gitti, şöyle döner dolaşır şuradan gelir bence. O yüzden şuraya doğru bir hareketlenelim. Ya da biraz daha onlara olanak sağlayalım ve biz de şuradan gidip biraz hayalet alalım. altı dakika olmuş ha kayıt. Vakit kaybetmeyelim ya, niye vakit kaybedelim? Hop. Nereden çıktım? Kötü bir yerden çıktım herhalde. Ne haber? Aslında iyi bir yerden çıkmışım, onu anladım. Öyle beklersen alırım seni. <laughs> Hiç beklemiyorlar şu hayalet kullanmamı ya. İnanılmaz soruyor bu arada hayalet kullanmak. Hemen o tarafa bir daha gidelim. Şimdi buradaki portaldan çıkacağım. Hemen orada şak diye belireceğim böyle. Bak bu şekil. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hayır. Onu yapamadık. Pat pat. Bir tane vurduk, okey. Senin de dartın var diye düşünüyorum. Aa yine tutturamadık. Vallahi patlayacağız. Neyse dur. Yakalarım yakalarım bir şekilde.
Yakalarım. Yakalarım, affetmem. Şimdi gel şöyle. Neredesin ustam? Oo, oraya mı gittin? Geliyorum geliyorum. Ne yaptın orada? Neyse takılsın orada. Biz gidelim bu arkadaşı çıkartalım. Burayı da kıralım. Biraz takip edelim elemanı. Yani o kadar bir hareket yaptı. Oradan buradan döndü. Yine önüme çıktı. <laughs> Abi yok ya. Buraya ölü alan olsa bile spot yapılmamalı mesela. Ne bileyim. Oraya spot, spot mu yapılır o tarafa? Hop sen de git. Aa bunda ikinciymiş ya. Fark etmedim ki. Portala girdim. Hayaletimi aldım. Şaşmaz abi. Önünde biri olur genelde. Kır burayı. Bak bir oradan geldi. Aşağı inecek. Neredesiniz usta? Aa gitmiş o. Neyse dur, diğer portaldan girip diğer taraftan çıkalım. Şuna gidelim aynen. Orada Steve var çünkü. Burada mı var? Aynen burada bir yerde bir şey var da. İkisi üst katta. Biri de orada meyve suya dönüşmüş. Ustam <laughs> ya. Ustam vallahi olmuyor böyle ya. Ne yapıyorsun sen orada? Beni mi korkutmaya çalıştın? Biri orada, biri burada. Kate'in yeri de aşağı yukarı belli. Geri gelir mi? Gelmedi, okey. Başka taraftan gitmiş. Gidelim. Ulan döndü dolaştı Kate'e getirdi beni. Şu tarafa doğru bir yere gitmiş. Onu bulurum ben. Ulan. Kanka devireceğim mi be? Ya ben anlamıyorum ki seni ya. Ne yapmaya çalışıyorsun onu da bilmiyorum. Aa tutturdum. Hadi be koçum. Hop B T S Army sana geldi şu an. <laughs> B T S'in gücü adına diğer arkadaş da kapakta falan kaçsın, ne yapayım ya. Aslında gidip şey alsam daha güzel olurdu ya, neyse. Şuna vursam iyi olur. Yerini görebilirim bir süre. Hemen kapağı bulmasın. Bir tane daha vurayım. Yok. Göremedik. Kapağı bulur herhalde artık. Evet buldu, o da kaçtı zaten. Hızlı bir şekilde diğer tarafa gideyim dedim de olmadı. Yine iyiydi ya maçlar. İki pip almışım, güzel. Altın iki mi olmuşum lan? Kurban oynamıyorum ya. O kadar leş. Neyse. Ormont geldi. Oğlum burayı seviyorum da çok fazla can yapıyorlar ya. Allah Allah. Vallahi bizi haşet edecekler. Şimdi efendime söyleyeyim ben şuraya. Oo bak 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 tipe bak. Şimdi ilk önce şu sola doğru ben bir ilerleyeyim.
Merhaba. Ananı satayım. <laughs> Gel gel gel. O kadar merhaba falan yaptık da <laughs> adam bizi şaşırttı. Aa, bak oğlum bayağıdır oynamıyorum ya. Vallahi patlayacağız. Yukarı çıkıyor. Bununla uğraşmayacağım. Evet, burada jeneratör yapıyorlar. Aa, buna uzaktan tek atsam güzel olur biliyor musun? Tamam, buna uzaktan tek atmam lazım. Biri daha burada da neyse. <laughs> Adamı görmüyorum bile ya. Adamı görmedim halde bir şeyler deniyorum. Kır burayı. Hop, burayı da kıralım. Buraya bir gerilim dalgalanması patlatmak lazım. Hadi gel. Oo, iki jeneratör yapıyorlar. Beyaz alabilir miyiz? Beyaz alsak güzel olur da beyaz yok. Şimdi burada biri var ama nerede? Ya kanka yukarı gitme ya. Gel şuraya. Orada kal, hasarını ye. Şu evin yukarısını hiç sevmiyorum Ormond'da. Ulan dolap varmış, kör gözüme sıçayım. <laughs> Tek atar mıyım ona? Kanka sen var ya sen. Kim o? Az önce astığım eleman. Gel gel. Seni bir çıkartayım ben. İnşallah Decisive'in yoktur da. Bu kafa sallaman boşa gitmez, varmış. Problem değil. Aa, az daha değiyordu. Ben bu çocuğu oyundan erken çıkartacağım. Bir tane tek atma yapacaktım ya. Bir tane. Niye engel oluyorsun ki? Hop, çok güzel oldu gerilim dalgalanması. Beyaz almam lazım artık. Harbici beyaz almam lazım. Alan Wake'i daha görmedim. <laughs> Çok değişik geçiyor şu an maç. Sen bir git bakalım. Ha, orada jeneratör yapıyor. Tamam, sana da bir tek attım şu an. Atamadım. Çok uzaktan çekmişim, ağzına vurayım. Ya bu... Kanka sen ne yapıyorsun ya? Şuna bir vuralım biz. O çocuğu da kurtarmayın. Tamam, problem değil abi. Gel seni de alalım. O oraya doğru gidiyor. Onu çıkartacağım. Decisive bitsin. Aa, yukarı çıkmış.
Gel gel gel. Yok öyle. Benden kaçamazsın sen. Şimdi defol git şu oyundan. dört can var aslında. Çıkartmak istemiyorum da. Zevklerini böleyim ya. Böyle bir tilt olsunlar bana. Nedense şu an öyle yapasım geldi. Hayatta verdiğim kararları sadece ben sorgulayabilirim. <laughs> Oyun sonu bana bir de sövsün var ya, öyle güzel olur ki. Ha şu jende. Gel bakalım hocam. Çok güzel. Daha tek atmam olduğunu bile bilmiyorlar. Atamadım çünkü. Şimdi hocam. Öyle falan yapamazsın bana, tamam mı? Haddini de bil. Dik dik hareketler yapma. Uzaktan falan böyle arkanı dönüp bakma bana, tamam mı kardeşim? Bu herhalde o değildi ya. Boş yere atar yaptım ya. Bu diğeriydi. Evet, o jeneratörü bir tane daha ölüm düğmesi patlattık. Evet arkadaş, neredesin sen? Orada jeneratörü bitirdi. Merhaba. Allah'ım ya Rabbim ya. Yok abi, bunlarla bu şekilde anlaşacağım. Şimdi o kancaya gideceğim. Bir tane uzaktan tek atmak istiyorum. İlk önce şuna bir vuralım. Gerilesin. Şu sağlıklı olan uzaktan bir tek atmak lazım. Nereye gitti acaba? Yani nasıl oradan dolandığında gittim ben anlamadım da. Gidelim bakalım biz de. Aha gördüm gördüm gördüm. Gel gel. Sana bir tek atalım biz. Oyun başından beri gizli gizli her yerde geziyorsun. Devam etmiş herhalde ya. Ben izleri tam okuyamıyorum. Parlak ya harita. Ee kral. Evet, eleman yok oldu. Ben göremiyorum. Körüm. Elemanı bulamadım. <laughs> Gel gel. Gel sana bir tek atalım. Oldu mu kardeşim benim? Var ya şu an öyle bir eğleniyorum ki. Bana tilt olduklarını hissediyorum yani. Aslında bir tane saklanacak yer yok da güzel gider de. Gel bakalım. Biz diğerini çıkartalım. Ustam nereye kadar koştum be? Eleman vallahi dönüyor. Hayır, çok saçma attım. Dead Hard'ım var, çok belli. Olsa da salla ya. Yokmuş herhalde. <laughs> Allah dolabı açtık. Abi daha dolabı açtık. Net bir jeneratör kaldı. Niye böyle oldu? <laughs> Hop sen de bir git. Sıkıştır sıkıştır orada. Geliyorum, bekle, sana geliyorum. Gel bakalım ustam. Ben seni burada haşat ederim. Sırf tiltlik olacak ya, hop. Allah'ım yarabbim ya. İki dakika eğlenmem gereken bir şey build yaptım. Onu bile bana izin vermiyor, o yüzden ne yapıyoruz? Biz de onları tilt ediyoruz. Tamam. Ben Alan Wake'in şu tarafa doğru gittiğini düşünüyorum. Ah lan. Ulan orada kapağı bulma.
Ya kanka sen ne yapıyorsun? <laughs> Ben de oradan atlar falan bir şeyler yapar bekliyorum. Neyse şurada bir more atalım bize. Ateşin altında şöyle. Ateşin yanında. Bir de konuşmayı öğrensek. Oğlum bu kazak ne güzelmiş lan. <laughs> Abi böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Ara sıra böyle oynamak lazım. Ulan ya bir şey deseydiniz keşke. Olmadı bak. Bir şey demeleri lazımdı. Vallahi ben eğlendim abi, yalan söylemeyeyim. Bir tilt olduklarını hissettim. Belli etmiyorlardı. Neyse. Bu videoda böyle olsun. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.